Anlat bakalım.
Neyi anlatayım komiserim?
Her şeyi baştan başa.
Benim bu huyum çok eski yıllara dayanır. Ta çocukluk günlerine. İntikam denen şeyin ne kadar zevkli, ne kadar vazgeçilmez bir şey olduğunu da anladım.
Sıra hanginizde?
Ben de. Sıra benim de. Tahir Yaman'ı rica edecektim.
Kim arıyordu?
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum.
Aa, iyi.
Ben komiser Sacit.
<laughs> Beni dinlerseniz eğer üç aya kalmaz star olursunuz.
Adı Tahir Yaman. Hızır Kargo, evet. Evet, direkt sevkiyat yapıyorlar, eroin sevkiyatı. Benim ismim mühim değil amirim. Ben vatandaşlık görevimi yapıyorum.
Kim lan bu Tahir?
Biri eroin diye ihbar etmiş. Bu iş pirinç unu paketi. O kadar basit değil.
Kim lan bu Reşat?
Tahir'im, ya olaylar biraz planladığımızın dışında gelişti ama finalde mutlu son. Özgürsün. Enenenen.
Bittin sen oğlum, bittin. Reşat Sapmaz, ayağını denk al. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Kesin polis muhbirleri.
Bana sorarsanız var ya, bu herifler bizi işletiyor.
Kirpi. Demek bunu da yaptı ha? Ya alt tarafı bir fatura be.
Kod adı Kirpi olanların dosyasını çıkar bana.
Bir adam görüyorum senin peşinde. Adamın adı Tahir.
Evli sevgilimin hamile bir metresi var öyle mi?
Bu kız nereden çıktı şimdi?
Tahir ikimizi de aldatıyor.
Alt tarafı bir sıra lan. Lan benim adım Kirpi. Oyarım lan gözlerini. Hastayım oğlum ben. Hastayım. Suratına kapatıyorum telefonu. Tamam. Üç, iki, bir. Kapatıyorum deyince kapatırım.